Türk fındığı. Corylus colurna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu geçen sene yerinde unuttuk. Burada bir yara vardı. Yarasını kapatsın diye yerinde bıraktık. Yarasını kapattı. Ve şu anda fidanı bizden aldınız ya da bir başkasından aşılı fındık fidanı aldınız. Yerine diktiniz. Allah nasip ederse ikinci senesinde aşılı fındık fidanınız büyümesi bu şekilde olacak. Ayağa kalkıyoruz. Büyüklüğü kendiniz görün. Şimdi bu çatallı şekilde büyüdü. Lider dal şeklinde büyüse bu 3 metreleri geçerdi arkadaşlar. Görüyorsunuz çatallı dalları. Ve burada da bir dalı var. Şu andaki formu tam bir fındık ağacı arkadaşlar. Bodur bir fındık ağacı. Bilmiyorum videoda ne kadar güzel gözüküyor ya da ne kadar net gözüküyor. Şöyle de alalım istersen. Bu taraftan. Evet, bu tarafa. 2 yaşında fındık fidanı. Dik dik ve yerinde büyüme hali. Evet, gördüğünüz gibi kalınlık bu şekilde. Suyunu, gübresini ve bakımlarını güzel yaptığımız takdirde yerine sevk ettiğimiz aşılı fındıklarımız ikinci senede Allah'ın izniyle bu şekilde arkadaşlar. Seneye de püsküllü bir vaziyette meyveye dönecek. Yani üçüncü senesinde inşallah. Tamam.